Hayır ablacığım, hayır. Balıklar akvaryuma kusmaz da ben o yüzden şey diyorum yani. Biyikleme hayvan, biyikleme. Alo. Hmm. Hayır ablacığım, herhalde sizin çocuklar o akvaryumun içine şeker çikolata falan attılar. Siz de hayvanı kustu zannediyorsunuz normal olaraktan. Hmm. Efendim? Nasıl? Hayır, imkansız, imkansız. Nasıl bayat yem? Bizde hayatta bayat yem olmaz, rica ederim, hakaret addediyorum. Tabii, bizim yemeklerimiz günlüktür. Tabii, e, biz satamadığımız yemleri kendimiz yiyoruz icabında rakıyla. Hı hı, tabii, tabii ablacığım. Biyikleme Bobby, biyikleme Bobby. Çakacağım şimdi bundan bir tane kafana. Ha, alo. Size demedim, Bobby'ye dedim. Bobby mi kim? Bobby bir köpek, evet. Duşunu yaptı, fönünü yaptı. Şimdi de bigudileri saracağız. Nasıl? Dalga geçmiyorum sizinle hanımefendi. Dalga geçmiyorum. Ha, buyurun dinliyorum Nimet ablacığım. Japon balıkları. Ay tabii doğru. Vallahi Japonya balıkları çok dayanıksız oluyorlar değil mi? Hı. E biz size lüfer verelim. Hı. Yani iyidir, hassas hayvan değillerdir. Yani çok sağlamdırlar. Hem ölürse ızgarası da çok iyi olur. Alo. E, etinden sütünden faydalanırsınız. Alo. Alo.
Ne haber lan Cemşit?
Abi yine ne var ya? Yine ne var ya? Ne oldu?
Bir şey yok oğlum. Sende yeni antiloplar varmış, onlara bakalım dedik.
Yok abi, bende öyle şeyler yok. Bende yok.
Çay söylemeyecek misin bize?
Abi bırakın benim peşimi ya. Ne olur ekmeğimle hayatımla oynuyorsunuz. Karımı, çocuklarımı, minik minik yavrularımı düşünün.
Hadi lan, sen hiç evlenmedin ki, nereden uyduruyorsun?
Bir gün evleneceğiz herhalde.
Ya demek senin çocukların da var.
E, evleneceğiz.
Hmm.
Ondan sonra da çocuk. Ama siz benimle oynamaya devam ederseniz yakında Tahtalı köyü boylayacağım. Bunların hiçbirini göremeyeceğim.
Aa, Allah korusun.
Yok vallahi sizin yüzünüzden adım alemde jurnalciye çıktı.
Jurnalci sen. Ne alakası var canım? Sen sadece Türk polisine yardım eden örnek bir yurttaşsın. Ama kulağın biraz fazla delik, o kadar.
Abi yok. Kesin sizin canınız bir şeye sıkıldı. Bulaşacak adam bulamadınız, geldiniz bana bulaşıyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Eğer gitmezseniz polis çağırıyorum. Ay bunlar zaten polis.
Aferin be. Kafan çalışıyor valla. Sen bu vitaminli kuş yemlerinden yiyorsun herhalde.
Ho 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 ho.
Bak aslında biz birer çay içip kaçacaktık ama sen böyle kötü adam falan dedin diye, hani konuyu açtın diye bilgine başvuralım dedik.
Babalar bakın vallahi ben bu hayatı bıraktım. Gerçekten ciddi söylüyorum. Bakın hayvanlar, kuşlar, böcekler.
Hiç zorluk çekmemişsindir herhalde.
Abiler yapmayın. Benden doyup milletin canını sıkıyorsunuz. Onlar da gelip benim canımı sıkıyorlar ha.
Ne olacak oğlum? Polise yardım ediyorsun işte.
Ee, Bobby'ye soralım istersen, o tanıyordur belki.
Tamam abicim tamam. Sorun. Kim? Ne?
İki tane pislik arıyoruz. Taksim civarını mekan edinmişler. Turistlerin kameralarını, fotoğraf makinalarını falan çalıp satıyorlarmış.
Salih'le Refik.
Oğlum hemen söyleme lan. Zevki çıkmıyor.
Nerede buluruz bunları?
Fatih'te.
Tamam hadi adresi yaz bize.
Tamam peki. Bir şey değil. İstediğiniz zaman gelin. Kedi köpek falan verin isterseniz.
Yok yok, ben sadece iki tane çelik yelekli balık istiyorum.
Ho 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 ho.
Pet City buyurun.
Eminsin değil mi heriflerin burada olduğundan?
Cemşit'in söylediği kahveye gittim. Cep telefonu arıyorum dedim. Adamlar her akşam buraya takılıyorlarmış. Yıllık abone olmuşlar yani. <laughs>
Abi hoş geldiniz abi. Ne kadar kalacaksınız abi?
Sana ne?
Abi park için şey ettirmiyoruz. Arabalara bakıyoruz da.
İyi uzaktan bakın o zaman, fazla dokunmayın.
Abi bahşiş.
Ne parası lan? Zaten daha başına bırakıyoruz. Buraları da mı parsellediniz?
Baba sakin.
Park için değil sade abi, arabalara bakıyoruz da. Hani biliyorsun buraları serseri dolu, arabana bir şey olmasın da.
Sen şöyle etrafına bir bak bakayım. Bak bak. Ben senden başka serseri göremiyorum. Sen görüyor musun?
Ama abi.
Sen dokunmazsan hiçbir şey olmaz koçum, değil mi?
Hı hı.
Bir şey olursa da seni bulacağız artık.
Burada da mı yapıyorlar bunu artık ya?
Kaçak rakı sokmasınlar diye.
Dur bakalım birader, üzerine bir bakacağız. Üzerinde ne var abicim senin ya? Robot musun sen?
Kemer tokasıdır birader. İki tek atıp çıkacağız zaten. Keyfimizi kaçırma.
Üzerindeki metal eşyaları çıkar ilk önce.
Belki de bu etmiştir ha? Eyvallah.
E, bende de aynı kemer tokasından var. Arkadaş göstermişti ya. Hı.
Bunların burada ne işi var ya?
Yandan. Oo. Eyvallah.
Oo gençler, alayım ceketinizi.
Hayır teyzeciğim kalsın.
Ne teyzesi be? Terbiyesiz, ben senin ablan yaşındayım. Teyze senin anandır.
Abi teyzem aynı zamanda nasıl annem oluyor?
Yürü.
Oo abiler buraya hoş geldiniz ya. Ayakta durmayın, içeride boş yerim var, buyurun.
Bu böyle olmayacak. Gel. Ablacığım.
Ha şöyle.
Biz iki tane arkadaşa bakıyoruz. Salih ile Refik. İçeridelerse bize gösterir misin?
Madem arkadaşınız, kendiniz bakıp göremiyor musunuz onları?
Hadi ablaların Sharon Stone'u. Uğraştırma bizi.
<laughs> Kim dedin, kim dedin?
Salih ile Refik.
Şu iki şoparı görüyor musun? Köşede oturanlar.
Hop.
Biri yelekli, o Refik.
Hop. Hoppa.
Hemen yanındaki kırmızılı da Salih.
Sağ ol ablacığım.
Ablan kurban olsun sana.
Biraz yavaş be kardeşim.
Ne olan? Hergele meydanım burası. Ayak altında durmayın siz de.
Baba sakin. Sakin. Memoli bir planın var mı?
Bırak içsinler. İyice mayışsınlar, doğru anı bulunca dalacağız içeri. Şimdi şuraya geçelim.
Hop. Abi siz dolusunuz, hayırdır?
Biz polisiz, çaktırma.
Tamam.
Çaktırma dedim.
Tamam.
Daha bekleyecek miyiz?
Bekle.
Abla kimi sordular?
Refik'le Salih'i.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.